Sevgili aday öğrencilerimiz, Toros Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü 2021-2022 akademik yılında kurulmuştur. 4 yıllık olan bölümün eğitim dili Türkçedir. Programın ilk 2 yılında 4 dönem boyunca İngilizce ve mesleki İngilizce derslerinin yanı sıra 3. yıl Fransızca, İtalyanca, Rusça ve İspanyolca seçmeli dersler olarak verilmektedir. Programımız multidisipliner bir nitelik taşıyor. Çünkü bünyesinde fen bilimleri, sağlık bilimler ve sosyal bilimleri barındırıyor. Ders programımız gastronomi alanında seçkin kişilerden oluşan danışma kurulumuzun görüş ve önerileri dikkate alınarak şekillendirilmektedir. Derslerimiz arasında gıda bilimleri, gıda teknolojileri, gıda hijyeni gibi konuların yanı sıra mutfağın sanatsal, sosyal ve kültürel yönlerini de içeren konular yer almaktadır. Programımızın son yılında 6+2 eğitim modeli uygulanmakta. Öğrencilerimiz en az 140 iş günü sektörde eğitim almaktadır. Dünya standartlarında olan yeni mutfağımız ve laboratuvarımız gerek sektör, gerekse kamu kurumlarıyla olan işbirliklerimiz öğrencilerimize geniş bir çalışma alanının kapılarını açmaktadır. Toros Üniversitesi'nin yeni akademik yılında sizleri gastronomi ve mutfak sanatları bölümünün yeni katılımcıları olarak görmek dileğiyle başarılar diliyorum.